Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. <coughs> Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün yirmi yedi Kasım akşam bakıyorum ben falınıza. Ama siz istediğiniz tarihte e, açıp izleyebiliyorsunuz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Evet, bakın bu fincanınızın içi şöyle göstereyim bakın. <coughs> Şöyle bakın. Bakalım kahve falınıza neler çıkacak dostlarım. Kendinizle ilgili çözemediğiniz konular var. Yani bir türlü atlatamıyorum. Tam bir şey oluyor, bir şey çıkıyor. Tam bir şey oluyor, bir şey çıkıyor diyorsunuz. Çok fazla enerji düşüklüğü var sizde. Sizin kendinizi, sağlığınızı bir an önce yerine getirmeniz lazım dostlarım. Çok bunalmış, çok da daralmışsınız. Böyle bir silkeleyin kendinizi. Çok fazla böyle <coughs> iyilik yapıyorsunuz, kötülük buluyorsunuz. İyilik tabii ki güzel bir şey ama sizin etrafınızda çok göz var, çok da nazar var ama onu söyleyeyim size. Dikkat edin kendinize. Bazı işler çevriliyor arkanızdan, biliyor musunuz? Yakın çevrenizden. Bir bayan bir erkek tarafından. Siz bunları yakalayacaksınız. Yani bazı işler dönüp dolaşıyor böyle. Siz onları böyle teker teker adım adım yakalayacaksınız arkadaşlar. Neler dönüyor, neler var acaba diye böyle bir takipte bulunacaksınız. Çok güzel pırıl pırıl parlayan bir anahtar var. Bu anahtar o kadar güzel, o kadar güzel çıkmış ki sizin hane içine giriyor. Sizi mutlu edecek, sevindirecek ve sizi rahatlatacak bir anahtar. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Yani hane içine girecek müthiş bir anahtar var. Bu da altı ay içerisinde her an gelebilir. Şöyle söyleyeyim, şu an bazı hastalıklarla koşturuyor olabilirsiniz. Tansiyon mu, şeker mi? Bütün hastalara şifa diliyorum. Ama hastalık ihmale gelmez arkadaşlar. Sakın ha sakın hastalığınızı ihmal etmeyin. Siz olursunuz, hanenizden olur. Yani en büyük zenginlik sağlık, gerisi gerçekten boş. Sağlığınız yerinde oldu mu e, gerisi de bir şekilde geliyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size.
Çok fazla çabalıyorsunuz her şey için. Çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını böyle fazla fazla adım adım da alacaksınız arkadaşlar. Çok fazla koşturuyorsunuz. Dediğim gibi karşılığı, mükafatı size fazla fazla gelecek. Şöyle söyleyeyim. Taşıdığınız kişiyi artık taşımama kararı alacaksınız. Siz taşıyorsunuz, birini taşıyorsunuz. Artık böyle taşımama kararı alacaksınız. Ben taşıdım taşıdım artık çok fazla yoruldum diyorsunuz. O yüzden artık taşımama kararı alacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Yükünüz çok fazla. Ama yükünüzü hafifletiyorsunuz arkadaşlar siz. Yani yükünüz o kadar fazla, o kadar fazla çıkmış ki siz yükünüzü e, ne yapıp ne edip arkadaşlar hafifletiyorsunuz. Kendinizi daha iyi ve daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz dostlarım benim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yaralı olduğunuz konular var sizin. Siz onlardan kurtulacaksınız. Yani o kadar çok böyle siz yorulmuşsunuz ki böyle yaralı konular var. Onları tamamen sıfırlayacaksınız. Yani aile içinde sizi üzen, böyle stres yaptığınız bazı sebepler var. Bunlar inşallah gidecek dostlarım. Siz hiç merak etmeyin. Ne yapıp ne edip bunları göndereceksiniz. üç ve yedi rakamı çıkmış. üç, yedi, sekiz. otuz yedi otuz sekiz yaşlarında bir bayan var burada. Onunla siz bir işbirliği yapacaksınız ama bu işbirliği size iyi de gelecek. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, çok müthiş, çok güzel bir işbirliği yapacaksınız arkadaşlarım benim. Burada müthiş bir kapı var, şahlanmış. Bu kapı geliyor ve sizi çok güzel bir şekilde buluyor arkadaşlar. Şahlanmış bir kapı. Rahata kavuşuyorsunuz. Yani artık böyle yavaş yavaş adım adım rahata kavuşuyorsunuz arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, kafa kafaya vermiş şu an hayatınızdaki kişiyle çok güzel planlar yapacaksınız. Bu planlarınız da böyle tıkır tıkır e, adım adım işleyecek arkadaşlar. Öyle güzel planlar yapacaksınız.
Anahtarı cebinize koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu şöyle söyleyeyim, aşk anahtarı. Yani siz aşk anahtarı cebinize dolduruyorsunuz ve çok da güzel olacak. Sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok müthiş, çok güzel bir aşk anahtarı var. Onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim, sizi kıskanan iki kişi var. Biri bayan, bir erkek sizi çok kıskanıyor. O kadar çok kıskanç, o kadar kıskanç ki. Onun kıskançlığı sizi çok yoruyor. Yormaya da devam edecek çünkü yine kıskanacak. Bu kadar çok kıskanç kişilerden uzak durun arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim, yorgunluğunuz gidiyor. Sizin çok fazla yorgunluğunuz var hayatınızda. Bu yorgunluğunuz gidecek ama arkadaşlar kendinizi daha iyi hissedeceğiniz yeni bir döneme gireceksiniz dostlarım benim. Sırtınızda çok fazla aşırı derecede yükler var. Siz bu sırtınızdaki e, yüklerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu yükler sizi böyle o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki bu yüklerden siz hiç merak etmeyin. Teker teker e, adım adım kurtulacaksınız arkadaşlarım benim. Bu da arkadaşlar meyveleri topluyorsunuz, az kalmış. Siz ne yapıp ne edip meyveleri toplayıp kafanızı rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. İki vakit kendinize iki ay ayırıyorsunuz. Yani ben iki ay içerisinde kendimle ilgili çok güzel gelişmeler var. Yapacağım diyorsunuz ve yapacaksınız. İki ay içerisinde hayatınızda çok değişiklikler olacak. Çok da fark edecek. Onu söyleyebilirim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. O koşarak gidiyorsunuz. Ayrıldığınız kişi size koşarak gelecek ve siz de ona koşarak gideceksiniz. Yani onu net belirteyim size.
Yükünüz gidiyor arkadaşlar. Sizin çok fazla yükleriniz var. Sizi yoran, üzen, böyle bunaltan yükler o kadar çok, o kadar çok böyle fazla var ki siz bu yüklerden tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım benim. Gönlünüz, içiniz rahat olsun, o yüklerden kurtuluyorsunuz siz. Kalbinize çok güzel bir aşk doğuyor. Bu aşk sizi rahat ettirecek, <clears throat> mutlu ettirecek, sevindirecek. Çok müthiş, çok güzel bir aşk geliyor ve size konuyor arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. <clears throat> İstediğinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Amacınız var, hayalleriniz var, hedefleriniz var. Siz bunlara teker teker adım adım ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Amacınıza da, hedefinize de, hayallerinize de siz kavuşacaksınız arkadaşlarım benim. Şöyle söyleyeyim. Bir iş için çok uğraşmışsınız ama olmamış. Şimdi bir daha uğraşacaksınız, bu sefer olacak. Yani ikinci denemenizde ya da üçüncü denemenizde siz istediklerinizi inşallah gerçekleştireceksiniz. Burada <coughs> dokuz rakamı var arkadaşlar. dokuz gün ya da dokuz hafta içerisinde size bir rahatlama gelecek. Bu rahatlama <coughs> size çok iyi gelecek. Sizi hem mutlu edecek hem de e, sevindirecek büyük bir rahatlama arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Çok fazla koşturuyorsunuz. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, çok fazla koşturuyorsunuz. Bu koşturmacalarınızın karşılığını, mükafatını da fazla fazla alacaksınız arkadaşlarım benim. Çok güzel uzun bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculuk size çok iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, işte sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok müthiş, çok güzel uzun bir yolculuk yapacaksınız. Genç bir adam size büyük bir hediye getiriyor. Bu hediyeye çok sevineceksiniz arkadaşlar. O kadar büyük güzel bir hediye getiriyor ki. Dediğim gibi bu hediye bayağı bir sevineceksiniz siz.
Üzerinizden atamadığınız çok fazla yorgunluklar ve ağırlıklar var. Siz onlardan kurtulacaksınız. Bu yorgunluklar, bu ağırlıklar sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki siz bunlardan kurtulacaksınız arkadaşlarım benim. Bakalım tabakta neler çıkacak. Oo, büyük bir göz düştü, gördünüz mü? Çok ağır bir göz. Bu çıktı gitti arkadaşlar. Bu göz bayağı böyle bir de büyükmüş. Sizi yoran, üzen fazla fazla ağırlıklar var. Bunları gönderiyorsunuz. Dileğinizin içinde çok güzel ışıklar var. Bu ışıklar geliyor sizi böyle teker teker adım adım bulacak ışıklar. Yani dileğinizle ilgili çok güzel gelişmeler var. Bakın da tabağınızı şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar elini kolunu kaldırmış çok büyük bir yengeç var burada. Bu yengeci siz yakalayacaksınız. Çok büyük bir yengeç. Onu söyleyeyim. Siz ne yapıp ne edip bunu yakalayacaksınız. Aslında dibinizde biri. Belki de fark etmediğiniz biri. Böyle e, dikkatli, temkinli bakarsanız onu siz e, fark edeceksiniz arkadaşlarım benim. Rahat böyle sanki nefes alamadığınızı görüyorum arkadaşlar. Daralmışsınız, bunalmışsınız. Sizin bu daralmanız da bu bunalmanıza gidecek arkadaşlar. Yani kendinizi daha iyi, daha mutlu ve daha huzurlu hissedeceksiniz yakın bir zamanda hem de arkadaşlarım benim. Süpürme silme işlemi yapacaksınız hayatınızda. Artık fazlalıkları hiçbir şekilde istemiyorum diyorsunuz. O fazlalıkları siz hayatınızdan böyle teker teker adım adım çıkartacaksınız arkadaşlarım benim. <coughs> Uzun zamandır düşündüğünüz bir iş var. Siz o işi gerçekleştireceksiniz. Bayağıdır kafanızda planlıyorsunuz. O istediğiniz planı siz teker teker adım adım gerçekleştireceksiniz arkadaşlarım benim. Çok çabalıyorsunuz.
Bu çabalarınızın karşılığını alacaksınız arkadaşlar. O kadar çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz ki karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlarım benim. Yavaş yavaş artık böyle bir keyfiniz yerine gelecek. Beklemiş, sabretmişsiniz. Sonunda onların mükafatını siz alacaksınız. Ama burada çok fazla düşünceli gördüm sizi son zamanlarda. Böyle kara kara düşünüyorsunuz. Bu e, düşünceleriniz inşallah gidecek arkadaşlarım sizin. Yani o kadar çok o kadar çok böyle bir düşünüp taşınıyorsunuz ki. Ama artık dediğim gibi düşünmeyeceksiniz. Biraz da böyle bir takmamak lazım ama işte hepimiz ister istemez takabiliyoruz. Böyle biraz da gamsız olmak gerekiyor. E olamıyoruz da. O yüzden çabuk göz değiyor, çabuk nazar değiyor bize. Çok fazla bazı şeyleri de e, böyle kale almamak lazım arkadaşlar. Kale aldı mı daha çok üzerimize geliyorlar. Çok fazla koşturuyorsunuz. Ama karşılığı gelecek. Boş yere koşturmuyorsunuz siz. Sürpriz bir gelişme var. Bu gelişme size çok iyi gelecek. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak çok müthiş, çok güzel sürpriz bir gelişme var arkadaşlarım benim. Onu söyleyebilirim size. Kalbinizin içinde büyük bir yanan bir alev var. Karşı cinsle alakalı. Bu alevi siz söndüreceksiniz arkadaşlar. Bir türlü söndürememişsiniz, edememişsiniz ama şimdi bu alevi söndürüp kafanızı rahatlatacaksınız. Arkadaşlar sizde aşırı nazar var. Bu falda çok nazar çıktı. Böyle o kadar çok o kadar çok var ki. Aman aman kendinize dikkat edin arkadaşlar. Aşırı derecede var ama. Nas Felak okuyun. Böyle Ayetel Kürsi okuyun. Bunlar iyi gelir. Yani bu konuda e, aman aman dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlarım benim. Mükafatı geliyor. O kadar çok çalışmanızın mükafatını alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kahve falı yorumunuzu yaptım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.